Herkese Tam Zamanı programından selamlar. Hafta başında sizlerleyiz yine. Artunç Bey, Sadullah hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar olsun.
İyi yayınlar diliyorum hepimize. Ee, tabii ki önemli bir açıklama geldi Bakan Şimşek'ten. Hemen öncelikli olarak bu açıklama üzerinden gidersek biraz daha piyasanın görüntüsü bize ne ifade ediyor ve neler bekliyoruz, bunları konuşmak istiyorum. Çünkü Bakan Şimşek'in vergi paketi açıklaması e, gayet gün, gündemi e, önemli etkileyen unsurlardan biri oldu. Özellikle yurt içi piyasalarda. Şimdi biz yurt içi piyasaları konuşacağız. Buradaki görüntüleri alacağız. Öncelikli olarak Bakan Şimşek'in bu vergi paketi hazırlığıyla ilgili e, birkaç söylemi var. Şimdi yeni geçtiğimiz haftada gri listeden çıktık. E, bu gri listeden çıktıktan sonra gelen pazartesi en önemli açıklamalardan biri oldu. Borsanın açılışı da e, buna göre de gün içinde şekillenecek gibi bu açıklamadan sonra. Biz neler bekliyoruz? Öncelikli olarak buradaki vergilendirme paketinden ne anlamalıyız?
Evet. Şimdi derseniz geçen hafta yaptığımız gibi bu satalım ne e, ve ne olabilir e, konusu. Ardından da bu vergi konusunu etkisini konuşuruz ama önce bir makro çerçeveyi vermek lazım. Makro çerçeve şu. Şimdi biz geçen pazartesi günü dedik ki bu hafta çok fazla veri var. Bir dikkatli olmak lazım. E, büyük olasılıkla iyi haberlerin çoğu da fiyatlandı. Yani pazartesi günü söylediğimiz buydu. Ondan sonra e, zaten haftaya baktığımızda Sadullah borsa rakamlarını daha detaylı verir ama e, ben hani e, hem yıl başından bu yana T L'de kalmamız gerektiğini söyleyen bir hafta, hem de geçen hafta e, borsada birazcık böyle bir duralım e, dediğim için e, orada beklentilerimizin gerçekleştiğini görüyoruz. Bir onu söyleyelim. Hani geçen hafta böyle iki ileri bir geri, iki ileri bir geri bir şey yapmadı yani. Bir getiri e, elde e, ettirmedi bize. O yüzden geçen hafta borsa konusunda haklı çıktık. E, T L konusunda da çok aylardır hani hep T L'de durmamız gerektiğini söylüyoruz. T L'de duracaksak da hani borsada da pozisyonumuz olmalı diyoruz. Şimdi burada vergi konusu e, şeyle bugün Mehmet Şimşek'in e, televizyon konuşmasında öne çıkmadan önce ne oldu? Gri listeden çıktık ve gri listeden çıkınca başardık dedi Mehmet Şimşek. Bunun da fiyatlarda olduğunu söyledik. Hani büyük oranda. Ee, ve hatta Cuma günü Sayın e, Cevdet Bey, e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı e, çıkarsak gri listeden bu bir siyasi karar olacaktır deyince de bir Allah Allah dedik yani. Hani bir Çünkü orada bir asimetrik risk var. Olumlu haber az etkiler, olumsuz haber daha çok etkiler diye. Allah'tan olumlu bir haber geldi ama hani bugün piyasa bir artı başladı. Ee, neredeyse böyle yüzde sıfır altmış yetmiş böyle bire doğru gidecekti belki de. Mehmet Şimşek bu pakette yok ama dedi, borsayı vergilendireceğiz dedi. Onun üzerine piyasa böyle şelale düşmeye başladı. Böyle yüzde bir buçuklara falan geldi. Sonra bir tepki verdi. Sonra tekrar destek seviyesine geldi falan. Demek ki piyasada yabancı oyuncu yok. Ben onu söyleyeyim. Veya kısa vadeli oyuncu çok değil. Yabancı yok, kısa vadeli çok. Çünkü geçen hafta hisseden çıkan yabancıları arıyorduk. Halbuki tahvile giriş olduğunu söylüyorduk. E ne söylüyoruz biz? Diyoruz ki önce Türk lirasına gelirler. Hep önce Eurobondlara gelirler. Yabancı bölgesinden Türk tahvillerine. Sonra T L'ye gelirler. Sonra T L tahvile gelirler. Demek ki üçüncü aşamaya geldik. T L tahvile geliyorlar. Bugün de geldiler. Bugün de düşüş var T L tahvilde. E, tahvillerin fiyatı artıyor, faizi düşüyor. Borsaya ne zaman gelecek yabancı yatırımcı? Sonbahara doğru gelecek. Neden? E çünkü esas bu paket uygulanacak mı, uygulanmayacak mı? Bu vergiler çıkacak mı, çıkmayacak mı? Enflasyon mücadele devam edecek mi, etmeyecek mi? Esas hikaye bu. Ben bunun olacağını da düşünüyorum. Erken seçim olasılığının da düşük olduğunu düşünüyorum ama riskler de yok değil. Nihayetinde vergi konusu bence borsada satış için bir fırsat görülmüş bence. Borsanın demek ki çok gidecek gücü yokmuş. Ya da yeterince yabancı yokmuş. Ya da bir sürü beklenti gerçekleşmiş gri liste gibi. Şimdi not artışlarına falan bakmak lazım ama gri listeden çıktık diye ertesi gün bir not artışı oldu. Ben orada birazcık çekinceliyim. Yazın yabancı yatırımcı buraya çok gelir mi? Orada bir miktar çekinceliyim. O yüzden biraz yataya dönmüş bir borsa ile karşı karşıya olabiliriz düşüncem hala devam ediyor. Ama bu bölümde e, bu borsa konusundaki detayları aldıktan sonra daha net konuşabilirim. Portföyümüz nasıl olmalı konusunda.
Teşekkür ediyorum. Sadullah, e, buradaki e, tabii ki vergi paketinden sonra borsadaki volatilite ve hareketlilik ve Artunç Bey'le daha önce yaptığımız programlarda kendisinin az önce ifade ettiği gibi nerede kalması e, gerektiğini, yatırımcıların bir noktada da e, yatırımlarını buna göre şekillendirmesi gerektiğiyle ilgili e, genel çerçevede bilgiler verdik. Şimdi ben de sana şunu sormak istiyorum. E, temel taraftan baktığımızda e, biz neler görüyoruz ve teknik tarafa bu nasıl yansıyor? E, biraz borsa üzerinden e, buraya bakmak istiyorum. Senden o yorumları almak istiyorum. Sonrasında da belki sektörel bazda da bunu sorabilirim sana.
Tabii ki. Yani şimdi şöyle, e, vergi konusu daha önce geldiğinde e, bizi on bin seviyesine indiren e, vergi gelişmesiydi. E, sonra oradan ertelendi haberiyle tekrar on bin sekiz yüzlere geldik. Ama geçen hafta da söylemiştik zaten, Artunç Bey yayın başında hatırlattı. Yani zirveye çok yakındı endeks geçtiğimiz hafta ve e, fiyatlanmış bazı şeylerin e, gerçekleşeceği bir haftada bu düşük hacim seviyeleriyle de e, endeksin yeni bir zirve yapma ihtimalini düşük görüyorduk. Nitekim yüzde birden fazla bir kayıpla, e, bu kayıp da bankacılık öncülüğünde oluyor. E, şu söylemimiz devam ediyor. Bankalarla yükseldik, bankalarla düşüyoruz. Geçen hafta endeks yüzde bir nokta bir düşerken bankalar yüzde iki nokta yetmiş değer kaybetti X-Bank endeksi. Özellikle son bir saat gelen yoğun satışla. E, bundan sonra ne olacak konusu aslında bizim e, yaz teması için görüşümüz belliydi. Biz e, şu anda bir karar dönemine geçildi artık. Yani birçok gelişmeyi artık e, bu saatten sonra normalleşiyoruz. E, zu yeterince fiyatladık. Yani e, dolar bazında son on senenin zirveleri görüldü endekste. E, bundan sonraki süreçte e, artık atılan adımların kar-, veri anlamında karşılığını görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla biz bu karşılığı görme sürecini de yaz dönemi olarak düşünüyoruz. E, ben daha önce de söylemiştim. Burada da sanırım konuştuk. Yaz dönemi boyunca endeksin e, hani yuvarlak da, e, dolar bazında bir bant verecek olursak üç yüz üç yüz otuz e, aralığında işte beş dolar aşağı beş dolar yukarı sapmalar olabilir. E, üç yüz üç yüz otuz dolar arasında kabaca e, dalgalanacağını düşünüyoruz. Bu bölgede enflasyon verisini izleyecektir yatırımcılar. Dolayısıyla e, bundan sonraki süreçte artık bu gel atılan faiz adımlarının manşetteki baz etkisi kaynaklı düşüşten ziyade aylık enflasyonun patikasının e, yüzde ikilere yakınsaması, belki son çeyrekte yüzde ikilerin altına gelmesi burada yeniden iştah yaratacaktır. Yani nasıl yurt A B D tarafında zayıf bir enflasyon verisi geldiğinde piyasalar e, teknoloji hisseleri öncülüğünde ralliye kalkıp Fed faiz indirecek fiyat, beklenti fiyatlaması yapıyorsa, bundan sonraki süreçte bizim fiyatlamamızda e, enflasyon rakamları, aylık enflasyon rakamları üstünden olacaktır. Dolayısıyla burada bence birkaç aylık bir e, yatay bir sürece girmiş olabiliriz. E, baz etkisinden sonra enflasyon nerelere gerileyecek? Merkez Bankası'nın üst bandına yakın bir yerde kapatacak mıyız? E, bugün, bu hafta çarşamba günü enflasyon verisi var. Dolayısıyla bu önemli olacaktır. Bugünkü vergi haberi e, piyasayı biraz baskıladı tabii ki. E, kazançlar üzerinden nasıl bir vergi alınacak? Burada enflasyon yüksek kalmaya devam ederken e, örnek veriyorum enflasyon altında nominal bir getiri elde ederseniz bunun üzerinden yine vergi verecek misiniz? E, bunlar biraz soru işareti. E, ancak piyasayı kısa vadede baskılayacak gelişme tabii ki. E, piyasa yatırımcılar belirsizliği sevmez. Yani bu haber geldiğinde önce satılır. Sonra detaylarını gördükten sonra aksiyon alınır. Çarşamba günü enflasyon verisine kadar zayıf bir piyasa izleyebiliriz. E, Forex haberinin anketinde medyan beklenti iki nokta iki e, Haziran ayı enflasyonu için. E, açıkçası cesaret verici bir enflasyon baktığınızda. Haziran'da iki nokta iki veya daha altını görmemiz piyasayı biraz e, piyasada biraz iştah yaratabilir. E, O yüzden çarşamba günkü enflasyon veri önemli olacak. Yüksek veri de e, sıkılaşma beklentilerini kuvvetlendirecektir. Ek talebi kısıcı ek önlemler gelebilir. Bu da ilgili sektörleri zayıflatabilir. Bir süre daha önce konuşulup atılmayan mesela kredi kartının taksitlendirmesi gibi.
Evet.
Bunlar biraz sektörel gelişmeler e, yaratabilir diye düşünüyoruz. E, ancak kısa vadede dediğim gibi endeks biraz yatay süreçte kalacaktır. Burada <clears throat> yine e, yönlendirici e, <clears throat> BIST otuzdaki e, endeksin bu seneki performansına en çok katkı eden sekiz on tane hisse grubu bankalar öncülüğünde olacak e, diyebilirim kısa vadeli genel görüntü için.
Hı hı. Hı hı. Teşekkür ediyorum yorumların için. Ee, peki hemen şunu sormak istiyorum. Burada e, tabii ki Türkiye gündemi yurt dışı e, ve küreselden biraz daha farklı hareket ediyor ve an ve an aslında yurt içinden gelen açıklamalarla birlikte borsanın etkilendiğini görüyoruz. Şimdi şöyle bir soru sormak istiyorum. Hazır kripto üzerinde de e, regülasyon geldi e, ve gri listeden çıktık durumu var ama e, bunun içerisinde de vergilendirmede yine bir kripto e, noktasında gel-, vergilendirme geleceği açıklandı az önce Şimşek tarafından. E, ve şuraya baktığımızda genel çerçevede e, Türkiye içerisinde yabancı yatırımcı aynı zamanda yaz döneminin e, olması sebebiyle biraz daha e, turistlik e, tarafın yoğunlaşması ve buradaki sene sonuna kadar tekrar bunu sormak istiyorum bu görüntü çerçevesinde. E, kur tarafındaki hareketlilik nasıl olacak? Buraya nasıl yansıyacak? Bunu merak ediyorum.
Şimdi rakamlara e, bir e, tekrar e, bakalım. E, hem haftalık hem yılbaşından bu yana rakamlara. E, mesela borsa dediğim gibi yüzde kırk bir kazandırdı.
Evet.
Bu BIST yüz. BIST kırk iki kazandırdı. kırk iki kırk yedi. Dolar T L yüzde on bir nokta seksen bir gitmiş. Altın yirmi dört doksan altı. Bitcoin ise yüzde altmış nokta seksen altı. Şimdi demek ki Türk lirasında kalacaksınız ve Türk lirasında da borsada olursanız enflasyonun çok üstünde bir getiri elde edebiliyorsunuz. Geçen hafta yani borsadan biraz uzak durun dedik. Aylık olarak e, borsa yüzde bir doksan beş kazanmıştı. E, X O otuz bir otuz iki kazanmıştı. Bitcoin'de yüzde beş seksen bir düşmüştü. Demek ki borsanın performansı son dönemde bir miktar yavaşlamış. Neden? Sadullah'ın söylediği nedenle. Mevduat faizleri ciddi bir alternatif.
Hı hı.
Enflasyon rallisi yapmaya alışmış bir borsa enflasyon düşüp yüksek faiz görünce bir miktar zorlanıyor. Neden? Çünkü yerli yatırımcı Türk lirasını tercih etmeye başlıyor. O borsanın gittiği reel faizin düşük olduğu dönemde gelenlerin çoğu ana vatanlarına dönüyorlar. Demek ki yabancı mabancı gelmemiş buraya öyle çok fazla. Gelse zaten uçurur götürür. Demek ki bundan sonra da biz bize kalacağız biraz daha. Ha, bir tane amcamızın oğlu var. Bank of America ayrı da. Yani onu iç güveysi almış durumdayız. O sürekli yukarı aşağı yukarı aşağı istediğini yapıyor. O artık bizden sayılır. O nedenle onu dışarıda tutarak söylüyorum. Borsada faizin yüksek olmasının etkisi var. Ha, faiz bir süre daha yüksek olacak mı? Evet. Bu borsa açısından üçünde, yani üç Temmuz'da iki gün sonra açıklanacak olan enflasyon verisiyle Mehmet Şimşek'in söylediği gibi Haziran enflasyonu düşük gelecek ve dezenflasyon süreci mevsimsel olarak başlayacak mı? Evet. Belli sektörlerde bunun olumlu etkisini mi? Evet. Belli sektörlerde de olumlu etkisini göreceğiz. Yani hani mesela perakende eğer enflasyonda bir düşüş görürse fiyat artış hızı azalacak enflasyon azaldığı için. Acaba eskisi kadar cazip olacak mı? Bence olacak ama bakmak lazım. Hani dolayısıyla değişik bir dönem. Esasen borsada uzun vadeli yabancı o zaman oraya gelecek. Ha, bankalar diyoruz.
Hı hı.
Sadullah geçen hafta değil mi söyledik? Burası yükselecekse bankalarla yükselecek, düşecekse bankalarla düşecek. E, Tamamen alçaltı yüksek hep bankalarla yapıyorlar. E şimdi bankalar için Sadullah da aynı şeyi söyledi. İyi bir dönem değil normalde. Karlar iyi gelmeyecek.
Evet.
Bundan sonra da öyle. K K M var. Yani tamam düştü, bir rakam indi yüz kırk dört milyardan altmış üç milyar dolara da hala var. K K M bankalara zarar yazdırıyor. <clears throat> Ne yapacaklar oradan aldıkları parayı? Plase edecek yerleri yok. Çünkü kredi plasmanı çok maliyetli ve yok yani. Şimdi demek ki önümüzdeki dönemde ne yapacağız sorusuna dikkatli tekrar cevap vermek lazım. T L'de kalacağız. T L'de mevduatta bir miktar paramız olacak. Bir miktar da paramız hisse senedinde olacak ve iyi hisse senedi seçeceğiz. Yabancı hisse senetleri açısından bakıldığında bence zor bir dönem. Artık orada birazcık dikkatli olmak lazım. O yüzden bir yandan T L yatırımımızı devam ettirirken diğer yandan hisse seçimi konusunda dikkatli olduğumuz, gözümüzün hafif hafif her gün aman dövizde bir şey olur mu diye düşündüğü bir dönemdeyiz. Ne yapacağız böyle bir dönemde?
Evet.
T L'de çok uzun vade gitmeden B tipi fonlarda, tahvil bono fonları bir miktar kalınabilir. Mevduat için bir miktar kısa vadeli Türk lirası fonunda bulunabilir. Hisse senedi tarafında da bize sağlanan sürece hisse senetlerinden işte seçmeyen al.
E, ben biraz hisse ağırlığının daha dengeli olduğu, T L orta uzun vadede e, çok vadeyi uzatmadan T L getirisine kilitlendiğimiz daha korumacı bir portföyün daha doğru olduğunu düşünüyorum ben. En azından yaz ayları.
Sadullah, aslında ben de şöyle sorayım o zaman soruyu. Defansif hisseler olarak mı hareket edilmeli burada, uzun vadeli mi, e, uzun vadeli mi bakmalı borsa üzerinde?
E, tabii ki şimdi bir kere reel faiz ortamında zaten bir e, varlık yöneticisi e, riskli ürünlerden ürün seçerken e, talep esnekliğinin e, olmadığı, yani e, talep esnekliğinin düşük olduğu sektörleri tercih eder. Yani fiyat ne olursa olsun talebin devam edeceği sağlık sektörü, gıda sektörü, ilaç sektörü, e, bu sektörlerde e, yüksek faiz ortamında, ekonomilerin yavaşladığı ortamlarda bile e, talebi kesemezsiniz. Çünkü tüketmek zorundasınız bir şekilde. Sağlık harcamalarınızı yapmak zorundasınız. Dolayısıyla biz de bir reel faiz ortamının içindeyiz. Dolayısıyla e, endeksin baskılanması normal. E, Artunç Bey'in dediği gibi az önce de. Yani yüzde sekiz buçukla e, politika faizinin olduğu ortamdaki o bir otuz altılarla kredi çekip e, pozisyon alınan dönemler geride kaldı. Yani bunu e, sene başına itibaren endeks yüzde kırk birlik bir getiri var. Evet ama e, daha önce de söylemiştik. Yani bu getirinin yüzde yetmiş sekiz hisseden geliyor performansın. Dolayısıyla bu dönemde aslında talep esnekliği, yani defansif hisseler dediğimiz hisseler performans olarak da iyi performans gösterdi. İyi kalmaya da devam edecekler. Burada biz sürekli gıda söylüyoruz. İşte gıda ve içecek aslında öne çıkartıyoruz. Ayrıca bu talep esnekliği olmayan sektörlere bu sene normalde böyle bir sektör değil ama bu sene savunma sanayi sektörü de girdi biliyorsunuz. İçeride yani bütün dünyada savunma sanayi harcamaları artarken bizde de artıyor. Artı e, bizim e, dış ilişkilerimizdeki iyileşme o taraftaki ihracat hacmimizi yeniden arttırıyor. Dolayısıyla bu taraflar e, gıda, gıda içecek, e, savunma sanayi, perakende ve telekomünikasyon, telekomünikasyon da aslında gecikmeli iş modelinden kaynaklı. Yani taahhütlü iş modelinden kaynaklı daha doğrusu. E, maliyetler her an her, sürekli olarak e, yükselirken e, taahhütlü iş modelinden dolayı siz senede bir defa işte e, tüketici tarafına zam yapabildiğiniz için ciro büyümeniz geride kalıyordu, marjlarınız baskıda kalıyordu. Şimdi e, telekomünikasyon sektöründe ne oluyor? Enflasyon düşme patikasına giriyor. Yani maliyetler eskisi kadar artmıyor ama taahhüt yenilemelerini, yani fatura e, yenilemelerini yaparken geçmiş e, enflasyon üzerinden güncelleme yaparak e, ciro, enflasyon üstü ciro büyümesi yakalıyorsunuz.
Evet.
Maliyetler aynı oranda art, aynı oranda artmıyorken enflasyonla birlikte yavaşlar, marjlar iyileşiyor. Dolayısıyla faiz, e, enflasyonun düşme döneminde e, telekomünikasyon tarafında iyileşme devam edecek. Bu sektörlerimiz önde kalmaya devam etmesini bekliyoruz. Bir de e, sigortacılık sektörü zaten e, altı aydır, e, dokuz aydır e, iyi performans gösteriyorlar. E, bilançolarından da bunu görüyoruz. Bu bir süre daha devam edecek. Yani bilançolar bu çeyrekte iyi gelecek. Gene bir sonraki çeyrekte de iyi gelecek. Ancak piyasada fiyatlama değiştiğinde, yani örnek veriyorum biz yazın e, Ağustos'ta aldığımız enflasyon, Eylül başında alacağımız Ağustos verisi yüzde ikilerin altında olursa piyasa burada son çeyrekte merkez bir faiz indirimi yapabilir. Yapmasa bile yapabilir, fiyatla yapmak isteyebilir. Bu da e, yüksek faiz ortamından avantaj sağlayan işte sigorta gibi şirketlerden çıkış. Çünkü burada ciddi de yerli fonların büyüklüğü var. Onun yerine e, düşük enflasyon ortamının yarayacağı, düşük faiz ortamının yarayacağı sektörlere giriş gibi bir fiyatlama içerisine girilebilir. O döneme kadar e, bu tema devam edecektir. Yani otuz ağırlıklı ve bu talep esnekliğinin düşük olduğu, talebin güçlü kalmaya devam ettiği sektörler devam edecektir. Ancak enflasyonda biz yüzde iki altı görürsek e, o dönemde fiyatlamalar biraz tersine evrilecektir diye düşünüyoruz. O zamana kadar bu şekilde devam.
Çok teşekkürler. E, haftayı e, sizinle birlikte gayet e, doğru bilgilerle ve e, nasıl bir portföye devam edecekleriyle ilgili iyi bilgiler verme ışığında e, açtık diyelim. Hem de Bakan Şimşek'in konuşması arkasından da e, genel görüntünün biraz nereye gideceğini e, yatırımcılar öğrenmiş oldu sizin sayenizde. Peki çok teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki yayında tekrardan görüşeceğiz. E, haftaya iyi başladık. Herkese iyi haftalar diliyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
İyi haftalar, görüşmek üzere.